Bir miktar oyuncağın bir bölü sekizi taşıma esnasında kırılmıştır diyor. Buna göre bu oyuncakların yüzde kaçı kırılmamıştır diyor. bir bölü sekizi kırıldıysa kırılmayanlar yedi bölü sekizdir. Burayı yüz yapacağız. E, burayı yüz yirmi beş ile çarparsak bin yaparız. yedi kere yüz yirmi beş yedi yüz, e, yedi tane yüz yetmiş beş, sekiz yüz yetmiş beş bölü bin yapar. yüze çevirirsek burası yüz olur. Burası seksen yedi virgül beş olur. yüzde seksen yedi buçuğu kırılmamıştır. İkinci soru. Bir köyün nüfusu her yıl yüzde yirmi azalmaktadır. Buna göre üç yıl sonra köyün nüfusu bugünkü nüfusun yüzde kaç? Ee, başlangıçta nüfusumuza yüz alalım. yüz olsun. beşte bir azalacak. Yani yirmi azalacak. seksene düşecek. Bu da beşte bir on altı azalacak. altmış dörde düşecek. Burada, e, yirmi azaldı. Burada on altı azaldı. Toplam kırk sekiz azalmış oldu. Burada da beşte bir azalacak. Yani bunun beşte biri on iki virgül sekiz yapar. on iki virgül sekiz azalacak. Burada sonucu bulmaya gerek yok. Yani yüzde yirmi azaldı, yüzde on altı azaldı ve yüzde on iki nokta sekiz azalmış oldu. Üçünü toplarsak yirmi, on altı, on iki virgül sekiz, bu da kırk sekiz virgül sekiz olarak bulunur. Cevabımız Ceyhan. Üçüncü soru. Ee, Isparta nüfusu Isparta'nın ilçesi Senirkent'ten gelen göçlere bağlı olarak her yıl yüzde sıfır bir, yani yüzde sıfır bir demek binde bir artmakta. O zaman Isparta'nın nüfusuna bin x dersek her yıl x artacak. Bu x Senirkent'in nüfusu ise Senirkent'in nüfusu ise Isparta'ya yapılan göçlere bağlı olarak yüzde on azalmaktadır. Yani x azalınca yüzde on azaldığına göre yani, e, Senir, Senirkent'in nüfusunun yüzde onu x ise bunun on katı, yani başlangıçta on x'miş Senirkent. Bu da Isparta başlangıçta. Senirkent nüfusu Isparta nüfusunun yüzde kaçıdır? Yani binde onu, bin x'te on x. O zaman yüzde bir olarak bulunur. Cevabımız Ceyhan'dır.